Yunanistan Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros, Türkiye'nin Doğu Akdeniz ve Ege'deki son hamlelerinden rahatsız olmaya devam ediyor. Geçtiğimiz ay Türkiye'nin son faaliyetlerinin bölgede bir kazaya sebebiyet vereceğini duyurarak üstü kapalı tehditte bulunan Yunanistan Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros'tan yeni bir çıkış geldi. Konstantinos Floros, Yunanistan'a yönelik olası bir saldırıda harekete geçeceklerini söyledi. Floros, Türkiye'ye yönelik asılsız ithamlarda bulunarak kim Yunan topraklarına saldırırsa önce yakacağız, sonra gidip kim olduğunu göreceğiz. Yunan Silahlı Kuvvetleri ile çatışan herkes ağır bir bedelle ayrılacağını bilmelidir. Diyalog istiyoruz ama eşit şartlarda. Ancak Türkiye bunu istemiyor dedi. Hiç soğumayan Doğu Akdeniz'deki deniz yetki alanı mücadelesi, alandaki en aktif iki ülke olan Türkiye ve Yunanistan'ın karşılıklı hamleleriyle daha da karmaşık bir hale geldi. Bu noktadan hareketle bu makalede iki tarafın tezlerini ve bölgede bizi hangi gelişmelerin beklediğini kısaca anlatmaya çalışacağım. Daha önce de pek çok kez dile getirdiğimiz gibi Türkiye'nin ve Kıbrıslı Türklerin uluslararası alanda verdiği hukuk mücadelesi sadece hukukla ilgili bir mesele değil. Yeni tip koronavirüs dönemi sonrası daha da karmaşık hale gelecek olan Doğu Akdeniz jeopolitiğinde siyasi, diplomatik ve askeri yetenek gerektiren bir mesele. Öncelikle Yunan dış politikasını kısaca anlamakta fayda olduğunu düşünüyorum. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de son yıllarda yaptığı askeri, siyasi ve diplomatik hamlelerden hiç memnun kalmayan Yunanistan'da Türkiye karşıtı provoke edici demeç ve kamuoyu algısının arttığını gözlemlemekteyim. Siyasi kanat Türkiye'yi saldırgan olmakla ve uluslararası hukuka saygı duymamakla suçlarken Yunanların deniz geleneğine sürekli atıflarda bulunan medya kanadı ise Ege'nin ve Doğu Akdeniz'in bir Yunan gölü olduğuna inanmış durumda. Bu inanç asırlardır süren bir yansılmanın çok daha ötesine geçmiş durumda. Yunanistan'ın Osmanlı İmparatorluğu'ndan bağımsızlığını kazandığı bin sekiz yüz yirmi dokuzdan sonra Megali İdea, büyük fikir siyaseti altında Yunanca konuşan tüm bölgeleri yeni kurulan devlete katma amacı Yunan dış politikasının bugüne dek süren temel yapı taşlarından biri olmuştur. Yunan devletinin sınırlarının o tarihten sonra neredeyse üç kat daha genişlemiş olmasına ve aralarında önemli Türk nüfus bulunduran on iki ada dahil olmak üzere Ege Denizi'ndeki neredeyse tüm adalara hakim olunmasına rağmen bu fikir hiçbir zaman doyuma ulaşmamıştır. Bu fikrin kısa vadedeki en önemli iki hedefi ise Akdeniz'in en büyük üçüncü adası olan Kıbrıs ve Arnavutluk sınırları içinde kalan Kuzey Epir bölgesidir. Özellikle Kıbrıslı Türklere uygulanan siyasi ve ekonomik baskılar ve beşinci kol faaliyetleri bu siyasetin canlılığını gösteriyor.
Yunanistan'ın sınırlı nüfus, kara parçası, askeri ve ekonomik güce rağmen siyasi anlamda elindeki tek koz olan adaları kullanarak Doğu Akdeniz'de yayılmacı bir siyaset izliyor. Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi deniz yetki alanlarının orta hat ilkesine göre belirlenmesi gerektiğini ve adaların da kendilerine ait karasuları olduğunu savunuyor. Böylelikle orta hat çizgisinin olması gereken ana karalar değil, Yunan adalarından itibaren uygulanması gerektiğini öne sürüyorlar. Bir başka ifadeyle Türkiye ile Yunanistan arasındaki kıta sahanlığının Meis Adası da dahil olmak üzere en yakın Yunan adaları ile Anadolu arasından geçen ortay hatta dayandırılmasını ve böylelikle Türkiye'nin yaklaşık yüz dört bin kilometre karelik bir deniz alanını kaybetmesini ve sadece Antalya Körfezi ile sınırlı kıta sahanlığı bırakılmasına yönelik bir siyaset izlemekteler. Yunanistan'ın Avrupa Birliği üyeliği kozu. Avrupa Birliği üyeliği Yunanistan'ın şımarık ve yayılmacı tavırlarını daha da körükledi. Günümüzde Avrupa Birliği'nin kendi güvenliği için en çok önem verdiği iki konu olan göçmenler ve enerji transferi konusu Yunanistan tarafından oldukça başarılı bir şekilde sömürülüyor. Avrupa Birliği ülkelerinin Rusya'ya olan enerji bağımlılığını azaltmak istemesi ve Doğu Akdeniz'de yeni keşfedilen doğalgazın Avrupa pazarı için bir alternatif olabileceği düşüncesi ve bu gazın Kıbrıs, Yunanistan, İtalya güzergahından Avrupa'ya taşınma ihtimali Yunanistan'a olan desteği arttırdı. Bunlara ilave olarak daha önce Türkiye'ye de uygulanan Avrupa Birliği üyeliği umut tacirliği ile Yunanistan kendi ulusal çıkarlarını Avrupa Birliği'ne aday ülkelere dayatmaya çalışıyor. Bu siyasetle Makedonya ile uzun süredir devam eden isim sorununu Makedonların geri adım atmasıyla birlikte Kuzey Makedonya adlandırmasıyla çözen Yunanistan, Arnavutluğun Avrupa Birliği üyelik sürecinde dayattığı deniz sınırlandırma anlaşmasının kabulüne bağlamıştır. iki bin dokuzda Yunanistan ile Arnavutluk arasında imzalanan deniz alanlarının sınırlandırılması anlaşması, Arnavutluğun ulusal çıkarlarını zarara uğrattığı gerekçesiyle Arnavutluk Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmişti. Gerçekten de bu anlaşmanın Arnavutluğa önemli kayıplar verdirdiğini söyleyebiliriz. Çünkü ortay hat Arnavutluk ana kıtasından başlarken Yunanistan için Arnavutluğa en yakın adasından başlamıştı. Daha trajik olan şey ise Yunanistan'ın ortay hat çizgisini başlattığı yerin üzerinde yaşam dahi bulunmayan, hatta gelgitlerle zaman zaman kaybolan Barketa kayası olmasıydı. Yunanistan Arnavutluk Antlaşması'nı Türkiye'ye karşı bir koz olarak kullanarak üzerinde yaşam olmayan kayalıkları bile Türkiye'ye karşı emsal olarak kullanmak istemektedir. Türkiye'nin Libya'daki başarılı hamlesinden sonra Yunanistan'ın telaşa kapıldığını ve bin dokuz yüz yetmişten beri kabul etmediğini İtalya Deniz Yetki Antlaşması'nı dokuz Haziran'da imzaladığını görüyoruz. Buradaki en ilginç ikilem Türkiye, Libya ve Arnavutluğa karşı adaların karasuları olması tezini tüm agresifliğiyle savunan Yunanistan'ın Avrupa Birliği üyesi İtalya'ya karşı bu temel tezinden vazgeçmesi ve bu anlaşmanın ana kara sahilleri esas alınarak yapılmasıdır.
Yunanistan'ın içinde bulunduğu ekonomik ve siyasi darboğazı uzun zamandır ülkeye sinmiş olan rant anlayışının bu siyasette rol oynadığını belirtmekte fayda var. Üretimi son derece sınırlı olan ve Avrupa Birliği'nin büyük ekonomik güçlerine bağımlı olan Yunanistan, umudunu Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon yataklarına bağlamış durumda. Türkiye'nin her anlamda tezleri uluslararası hukuka uygun. Öte yandan Türkiye, uluslararası hukuka göre yarı kapalı deniz statüsünde olan Doğu Akdeniz'de deniz yetki alanı sınırlandırmalarının ancak bütün ilgili ülkeler arasında ve bütün tarafların hak ve çıkarlarını gözetecek şekilde hakkaniyet ilkesine dayalı anlaşmalarla belirlenmesi gerektiğini savunuyor. Daha detaylı anlatacak olursak, Türkiye hukuki argümanlarını aşağıdaki gibi uluslararası hukukta sağlam temelleri olan prensiplere dayandırıyor. Coğrafyanın üstünlüğü, sınırlandırmalar yapılırken ana karaların esas alınması, ortay hattı bozan adaların deniz yetki alanlarının karasularıyla sınırlı olması, oransallık, sınırlandırmalarda devletlerin sahip olacakları deniz yetki alanlarının kıyı uzunluklarıyla orantılı olması gerektiği ki bu noktada Doğu Akdeniz'de en uzun kıyı şeridine sahip olan ülkenin Türkiye olduğunu bir kez daha vurgulamakta fayda var. Ekonomik aktivite ve demografik durum, ülkelerin nüfus yoğunluğu ve ekonomik aktivitelerinin de göz önünde bulundurulması. Kapatmama, sınırlandırmaların başka bir devletin kıyılarına yakın adaların bu ülkenin denize açılımını engellememesi. Türkiye'nin tezini destekleyen çok sayıda uluslararası mahkeme kararı ve devlet uygulaması bulunuyor. Buna ilave olarak Türkiye resmi olarak tanımadığı Güney Kıbrıs Rum yönetimi hariç tüm kıyıdaş Akdeniz ülkeleriyle deniz sınırlarının belirlenmesi için diyaloğa hazır olduğunu deklare etmiştir. Bu noktada Libya'nın Türkiye'nin Doğu Akdeniz, Kıbrıs ve hidrokarbon siyaseti için ne kadar önemli olduğunu vurgulamakta fayda var. Kanaatimce uluslararası kamuoyu Türkiye'nin neden Faiz Es-Serrac hükümetini sonuna kadar destekleyeceğini hala tam olarak kavrayabilmiş değil. Türkiye'nin Libya'da bulunma nedeni diğer dış aktörler gibi sınırlı bir stratejik katılım değildir. Yukarıda bahsettiğim Yunanistan'ın Doğu Akdeniz stratejisinin engellenmesi ve Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki yasal ve siyasi haklarını savunabilmesi için Libya hayati önem taşıyor. Uluslararası hukuka tamamen uygun olarak ve Türkiye'nin savunduğu yukarıda bahsettiğim uluslararası hukuk prensiplerine uygun olarak yapılan Türkiye-Libya mutabakatı sadece Türkiye'nin değil, Libya'nın da Doğu Akdeniz'deki hak ve çıkarlarının korunmasını sağlamıştır. Bu anlaşmada Yunanistan'ı en fazla kızdıran hususlardan biri de Libya'nın daha önce Yunanistan'a kaptırdığı yaklaşık otuz altı bin kilometre karelik bir bölgeyi geri kazanmış olmasıdır.
Bu anlaşmanın bir başka önemli boyutu da diğer bölge ülkelerinin Güney Kıbrıs Rum yönetimi ile yaptığı deniz yetki alanı sınırlandırma anlaşmalarını gözden geçirmeye teşvik etmiş olmasıdır. Ayrıca Türkiye'nin bölgesel rakipleri olan Yunanistan, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Fransa ve Rusya'nın darbeci General Halife Hafter'e verdikleri destek, Libya hükümetinin düşmesi halinde Kıbrıs ve Suriye gibi diğer meselelerde Türkiye üzerindeki siyasi baskının artacağını gösteriyor. Bunlara ilave olarak Libya'da önemli ve siyasi ekonomik hayatta etkili bir Türk nüfus oluşu, Türkiye'nin Libya'nın yeniden yapılanma sürecinde kilit rol oynamasını zorunlu hale getiriyor. Peki Türkiye ne yapabilir? Doğu Akdeniz'deki bu büyük jeopolitik siyasi hukuki savaşta Türkiye bundan sonrası için hangi adımları takip etmeli? Yunanistan'ın çığırtkan sindirme siyasetine karşı Türkiye'nin yaygaralara kulağını tıkayarak hem sahada hem de diplomaside etkin bir şekilde yoluna devam etmesi gerekiyor. Yakın zamana kadar Avrupa Birliği üyelik süreci ve Kıbrıs'ta çözümü desteklemek adına Doğu Akdeniz'e gerilimden kaçınan bir tutum izleyen Türkiye daha aktif bir siyaset sergileyerek öncelikle Libya, daha sonra ise Lübnan, İsrail ve Mısır ile anlaşarak münhasır ekonomik bölgesini ivedilikle ilan edebilir. Şu an ikili ilişkiler çok iyi olmasa da ortak çıkarlar göz önünde bulundurulduğunda Mısır ile ana kıtalar ortay hat prensibine dayalı olacak şekilde yapılabilecek bir anlaşma bölgedeki tüm senaryoyu değiştirecek ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin bugüne kadar yaptığı tüm ikili anlaşmaları anlamsız hale getirecektir. Türkiye kendisinin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kıta sahanlığı haklarını kararlılıkla korumaya, Libya'nın meşru hükümetiyle işbirliği yapmaya ve diğer bölge ülkeleriyle yapıcı diyalog ve işbirliğine devam ettiği sürece Yunanistan Doğu Akdeniz'in bir Yunan gölü olmadığını er geç anlayacaktır. Evet, videoyu izledikten sonra lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.